Tutalım. Linki tutup böyle götürüp bunun üzerine bıraktığınızda şurada işlem yaptığını göreceksiniz. Birkaç saniye içerisinde videoyu indirecek sizin için. Şu an indirdi. Gördüğünüz gibi Dropzone uygulamasına ekledik. Yapmanız gereken sadece menü çubuğunuzdaki Dropzone ikonuna tıklamak ve buradan istediğiniz uygulamayı tıkladığınızda anında açılacaktır. Bu şekilde grid size'ı büyütebiliriz. Bu şekilde. Bunu çok hızlı bir şekilde yapabiliyoruz. Şu an işlem yaptığını görüyorsunuz. Fotoğrafı internete yüklüyor ve bize bir link oluşturuyor. Şu an tamamlandı. Sadece Command V ile ve Enter'la az önceki ekran görüntümüze internet üzerinden ulaşabiliriz. Dropzone ayrıca Drop Bar'da içerir. Drop Bar, daha sonra ihtiyacınız olacağını bildiğiniz dosyaları saklamanızı ve taşımanızı kolaylaştırır. Örneğin indirilenler klasörünü açalım. Buradaki 5 tane PNG dosyasını seçelim ve bunları tutup sürüklemeye başlayalım. Gördüğünüz gibi Dropzone kendini gösterdi. Yaklaştırdığınızda da açılacaktır ve Drop Bar'ın içerisine bırakabilirsiniz. Artık 5 tane PNG dosyası Drop Bar'da saklı. Örneğin yeni bir klasör oluşturalım. Bu klasöre dilediğimiz zamanda hızlı bir şekilde Dropzone'da sakladığımız 5 PNG dosyasını tutup sürükleyebiliriz. Artık yeni PNG dosyalarını yeni klasöre eklediğimiz için indirilenler klasörüne baktığımızda boş olduğunu göreceğiz. Yine aynı şekilde tutup üzerinde Drop Bar'a bıraktığınızda tik sesi geldiğinde eklenmiş olacak. Bu aynı zamanda adsız klasörün içerisinde, aynı zamanda da Dropzone'ın içerisinde mevcut olacak. Siz bunu tutup farklı bir klasöre aktarırsanız adsız klasörün içerisinden oraya aktarılacak otomatik olarak. Örneğin bir fotoğraf çekelim. Çektiğimiz bunu tutup yine bu şekilde Drop Bar'a getirdiğimizde tik sesini duyduğunuzda ekran resminin de burada olduğunu göreceksiniz. Bunu tutup bu şekilde de tıklayıp açabilirsiniz. Yine adsız klasörü de veya herhangi bir klasörü de Drop Bar'a bırakırsanız yine onu da burada saklayabilirsiniz. Veya Add to Grid'e bırakırsanız da artık burada saklayabilirsiniz. Sağ tıklayıp Edit diyerek de ismini değiştirebilirsiniz. Diyerek de değiştirebilirsiniz. Dropzone'ı özelleştirebilirsiniz. Sol üstteki artıya tıklayarak buradan yeni özellikler ekleyebilirsiniz. Open Application'a tıkladığınızda buradan dilediğiniz uygulamaları Dropzone'dan hızlı bir şekilde açabilirsiniz. Örneğin buraya yazalım hızlı şekilde.
Hesap makinesini seçelim ve bunu aç diyelim. Artık hesap makinesini Dropzone uygulamasına ekledik. Yapmanız gereken sadece menü çubuğunuzdaki Dropzone ikonuna tıklamak ve buradan istediğiniz uygulamayı tıkladığınızda anında açılacaktır. Bu şekilde dilediğiniz uygulamayı ayarlayabilirsiniz. Open Application dedikten sonra buradan istediğiniz uygulamayı seçmeniz yeterlidir. Siz ekledikçe yeni gridler oluşturacaktır ve dilediğiniz kadar uygulama ekleyebilirsiniz. Yine artıya tıklayarak veya Add to Grid'e tıklayarak da gördüğünüz gibi Movies klasöründe ekledik. Open URL derseniz buradan dilediğiniz bir URL seçin. Artık buradan Open URL'i seçtiğinizde direkt Safari'nizden YouTube uygulaması açılacaktır. Yine buradan sağ tıklayıp Edit derseniz de bunu değiştirebilirsiniz. Örneğin Update edin. Tekrar tıkladığınızda da kanalın videoları açılacak. Yine buradan Move to Trash'ı ekleyebilirsiniz. Artık dilediğiniz buradan tutup hızlı bir şekilde Move to Trash diyerek de silebilirsiniz. Shorten URL'e bakalım. Safari'den tutalım, götürelim ve bunun üzerine bırakalım. Gördüğünüz gibi bir renk değişimi oluyor. Bırakın. Burada bir işlem yaptığını göreceksiniz. Ve evet, bu işlem bitti. Artık bu URL'i kopyaladı. Şuraya yapıştıralım. Gördüğünüz gibi tinyurl.com vasıtasıyla bu linki kısalttı. Yine buna tık girdiğimizde de yine aynı Teknovo YouTube kanalı videolarına ulaşacaktır. Yine hızlı bir şekilde tutup bırakarak e-mail açıp otomatik olarak e-mail oluşturabilirsiniz. En güzeli bence bir ekran fotosu alalım. Artık sağ tıklayıp paylaş demek ve AirDrop seçmek yerine hızlı bir şekilde tutup sürükleyip bırakın. Anında AirDrop açılsın. Yine tutun, sürükleyin ve Imgur'un üzerine bırakın. Gördüğünüz gibi burada işlem yapacak. Yaptığını görüyorsunuz. Ve işlem sürüyor. Tamamdır. Onay verdi. İşlem tamamdır. Bununla ne oldu? Şu an bize bir hemen panomuza kopyaladı bunu. Hemen açalım Safari'yi. Panomuzdakini Command V ile yapıştıralım ve Enter diyelim. Şu gördüğünüzü internet ortamına aktardı ve bize bir link verdi. Artık bu linki dilediğimiz kişiyle paylaşırsak bu linkle bu fotoğrafa ulaşabilecek. Bunu çok hızlı bir şekilde yapabiliyoruz. Örneğin yine yapalım. Ekran fotomuzu aldık, tuttuk, sürükledik, bıraktık.
Şu an işlem yaptığını görüyorsunuz. Hızlı bir şekilde birkaç saniye içerisinde fotoğrafı internete yüklüyor ve bize bir link oluşturuyor. Bu linkle de isteyen herkes o yüklediğimiz fotoğrafa ulaşabilecek. Bunu da sadece birkaç saniye içinde yapabiliyoruz. Şu an tamamlandı ve bu otomatik olarak bizim panomuza yapıştırılıyor. Sadece Command V ile ve Enter'la az önceki ekran görüntümüze internet üzerinden ulaşabiliriz. Actions diyerek yeni aksiyonlar ekleyebilirsiniz. Şunları kapatalım. Açılmasını bekleyelim. Burada bunlardan dilediğinizi indirip kullanabilirsiniz. Örneğin YouTube video indirmesi için bunu indirelim hemen. İzin verdiğin birkaç saniye içerisinde inecek ve bizim Dropzone uygulamasına eklenecek. Direkt Add to Grid derseniz de otomatik ekleyecektir. Artık geldi. Örneğin hemen açalım. Hemen bir video açalım. Tutalım. Linki tutup böyle götürüp bunun üzerine bıraktığınızda şurada işlem yaptığını göreceksiniz. Birkaç saniye içerisinde videoyu indirecek sizin için. Şu an videoyu indiriyor. Burada gördüğünüz üzere. Ve hepsini size gösteriyor. Şu an indirdi. Gördüğünüz gibi tik sesi geldi. Videoyu indirdi. Videoyu nereye indirdi bakalım. Hızlı bir şekilde. Evet. Teknovo yani kendi Mac'imizin dosyasının içerisine indirdi. Gördüğünüz gibi az önceki YouTube'daki videoyu hızlı bir şekilde indirebildik. Örneğin bunu da indirelim. İzin ver diyoruz. Birkaç saniye içerisinde inecektir. Add to grid diyelim. Buraya ismini de değiştirebilirsiniz. Ben metin söyle diyorum. Türkçe olarak yazıyorum. Ve add diyorum. Artık eklendi. Örneğin burayı Command C ile kopyalıyorum ve metin söyleyi seçiyorum.
Eylem şimdi otomatik olarak indirilmeli ve kurulmalıdır.
Gördüğünüz üzere seçtiğiniz her şeyi sadece kopyalamanız yeterli ve gidip metin söyle diyebilirsiniz ya da seçin, şu şekilde seçin, götürün ve üzerine bırakın.
Eylem şimdi otomatik olarak indirilmeli ve kurulmalıdır.
Bu şekilde dilediğinizi söyletebilirsiniz. Dosyalarınızı ziplemek isterseniz hızlı bir şekilde bunu indirebilirsiniz. Yine zipleri açmak isterseniz hızlı bir şekilde bunu indirebilirsiniz. Hemen yeni bir klasör oluşturalım.
Bunu tutup bu şekilde zip files'ın üzerine bırakırsanız bunu hızlı bir şekilde zipleyecektir. Ve Command N'le bunu da Teknovo'nun içerisinde bırakacak. Şöyle az önceki dosyayı zipledi ve buraya bıraktı. Yine Recently Shared'de tıkladığınızda gördüğünüz gibi iki tane ekran resmi, bir tane de URL yani link kısaltmışız. Bunları da clear menu diyerek temizleyebiliriz. Buradan tercihlerden grid size'ı büyütebiliriz. Bu şekilde. F3 ile de otomatik olarak açabiliyormuşuz. Fn F3 derseniz de gördüğünüz gibi açılıp kapatabilirsiniz hızlı bir şekilde. Bunun haricinde Start Dropzone at Login derseniz de Mac'iniz açık, bu checkbox'ı işaretlerseniz Mac'iniz açıldığında otomatik olarak bu uygulama başlatılacak. Animate derseniz de artık animasyonla açılıyor gördüğünüz gibi. Bunu checkbox'ı işaretlemezseniz de sadece görüntü gelip gidiyor, animasyon yok. Diğer bunlar da işte dark mode falan da her zaman dark mode'da da kullanabilirsiniz. Diğer türlü de sisteme göre ayarlayacaktır kendini. Bildirimler ve ses çal. Örneğin bir tane resim bırakıp ya da bir URL linkle kısalttığınızda bunu tamamladığında veya YouTube'dan bir video indirdiğinde bunu tamamladığında size bir ses çalıyor tik diye. Bunu tamamlandığını size bildirmek için bunu kapatabilirsiniz. Buradan ayarlamalarınızı yapabilirsiniz. Yine buradan da az önce paylaştığımız, az önce indirdiğimiz ek uzantıları da görüyorsunuz. Updates'ten update yapabilir, lisansı da buradan inceleyebilirsiniz. Mac'inizde mutlaka olması gereken bir uygulama. Bu şekilde burayı kapatabilirsiniz, açabilirsiniz. Veya çıkış yapmak isterseniz de buradan Quit ya da Command Q ile de bu şekilde çıkış yapabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.